Soru cevaba hoş geldin. En çok hangi rengi seviyorsun? Siyah. Abin veya ablan var mı? İkisi de var. Kardeşim var mı? Eğer varsa onu seviyor musun? Yok. Ab abim veya ablan için geçerli. Gerçek ismin ne? Esma. Okuldaki arkadaşlarının seni dışladığı oldu mu? Oldu. Takipçilerini ne kadar seviyorsun? Takipçilerimi bir dünyadan fazla seviyorum. Sizi çok ama çok seviyorum. Hepinizi de buradan öpüyorum. Hadi yüzünü göster. Merak... Şimdi olmaz tatlım. Abim de rekorunu kırmanız lazım. yüz abone olması lazım. Kız mısın? Ne? Sence? Öncelikle Sop ve ablama benzemeye çalışmayın ve videoya beğen. Çok doğru söyledin. Hasta mı oldun? Hayır, olmadım. Soru cevap için kaç yaşındasın? sekiz yaş. Hayır, ben on yaşındayım. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.